Arkadaşlar Ali Taha ile Blok Bilmece ikinci bölüme hoş geldiniz. Evet Ali Taha, sen başla bu sefer. Öncekinde ben başladım.
Öncekinde ben başladım.
Tamam. O zaman redstone, redstone, redstone and emerald and netherite block.
Sıfır.
Zor oldum lan, dur. Bu yok.
Kaç?
Bir. Şu an kaç doğrum var?
Sıfır.
Dur dur dur, unuttum, pardon pardon. Şu an kaç doğrum var?
Sıfır.
Tamam.
Şu an kaç sorum var?
Dur bir saniye. Kırayım. Tamam. Sıfır. Peki. Şu an kaç doğrum var?
Sıfır. Şu an kaç sorum var?
Bir saniye. Sıfır. Şu an kaç doğrum var? Dur. Tamam mı Netherite? Ben senin ne yaptığını biliyorum. Ben senin ne yaptığını biliyorum bu arada. Bir doğrum var. Kaç doğrum var şu an benim? Şu an benim kaç doğrum var? Ya neden söylemiyorsun oğlum, Allah Allah. Dört doğrum var. Bu sıfır doğru, bu sıfır doğru, bu sıfır doğru. Tamam. Sen de Lapis lazuli kaldı. Şimdi o zümrüt, tamam. Bir doğrum var. Kaç doğrum var? Dur. Üç mü?
Üç sorum var.
Tamam, burası boş.
Kaç sorum var?
İki. Kaç doğrum var? Yeah!